Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynayacağız. Ama duyuru söyleyeyim bu arada. Ee, size yavaş yavaş ben böyle e, bu oyunda yaşadıklarımı anlatacağım. Yavaştan böyle. Ay niye çıkıyor bu ya? Yavaştan anlatmaya başlıyorum size arkadaşlar. Bu arkadaşlar biraz üzü, üzün yani üzüntü içeren bir duyuru olacak. O yüzden dikkatli dinleyiniz. Böyle bir şeyler olursa, durumlar olursa falan sakın panik yapmayın. Durun kendi kendinize öyle şey yapın, belki geri döner falan. Şimdi anlatmaya başlıyorum. Benim bir gün e, Roblox'a Adopt Me oynarken yanıma birisi geldi. Dedi ki merhaba kanka olalım mı dedi. Ben de tamam evet dedim. Sonra arkadaşlık isteği attı. Adı da Roblox Pro'su gibi bir şeydi. Roblox Pro'suydu. O videoyu izliyorsa utansın lütfen. Utansın. Her neyse işte devam edelim. Ee, sonra çok yakın ve aşırı yakın bir arkadaş olduk. Kanka olduk daha doğrusu. Yani ikiz gibi olduk. Kanka olduk bildiğiniz. Gerçekten bunu söylemedim bu arada. Neyse hadi devam edelim. Boş yapmayalım. Yani boş yapmayayım. Ee, her neyse işte. Geldi ta bir güne kadar. Bir gün attı. Kanka ben e, ara veriyorum Roblox'ta dedi. Eyvallah dedi. Sonra ben de tamam ne oldu dedi. Mesaj atmadı. Bekledim. Birkaç gün bekledim, hala atmadı. Kanka cevap versene diye atıyorum. Ge- atıyorum. Sabah gece atıyorum, akşam. Cevap vermiyor. Ben dedim acaba bir şey mi oldu dedim. Sonra aradan bir iki yıl geçti. Bu hale geldim. Ee, chat'e baktım. Merhaba kanka yazmış. Ben dedim ne haber? İyiyim sen. Ay iyiyim işte sen ne yapıyorsun falan yazdım. O da sonra öf falan dedi. Tam iyisindir sen canım falan dedi. Ben de iyiyim işte dedi ama moralim birazcık bozuk dedi. Neden dedim. Sonra e, Robux'um gelmedi dedi. Ben dedim neden gelmedi dedi. Ne oldu ki dedim. Sonra da dedi ki e, ben de bilmiyorum ki işte birisine güvendim falan, Robux at dedim. Yani Robux at demiş işte. Sonra ben sonra o da atmamış. Ben de bu olayı yaşadım ama. Böyle o da erkekti. Ben de güvendiğim kişi de erkekti böyle. Onu üçümüzle birlikte böyle kanka olmuştuk üçümüz ama e, onunla onun arasında birazcık kavga olmuştu. Yani kavga oluyordu arada sırada. E, o yüzden işte böyle onlar pek iyi şey olmuyordu. Araları çok iyi değildi onların. E, sonra da böyle ne diyeyim.
Sonra bir gün geldi. Ben ona pet verdim, yani erkek olana, böyle güvendiğim kişiye petler verdim. Robux versin diye geldi bir gün. O da scammer çıktı. Ve bütün petlerim gitti. Metalox'um gitti. Sonra arabalarım gitti. F R petlerim gitti. Ama geldim bunları aldım. Bu petleri şey yaptım. Bayağı bir petim vardı eskiden. Onları verdim çok Robux kazanmak için. Neredeyse beş bin Robux değeri vereceğini söyledi. Yani Robux vereceğini söyledi. Kaç gündür bekliyorum, gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Aa dedim, bu acaba scammer mı dedi. Ee, chatten yazdım ona, sordum scammer mısın dedim. O erkek olana işte güvendim. O kanka, kankam olan değil, kız olana, kankam olana. Sonra işte dedim sen scammer mısın dedim. Hayır hayır scammer değilim. Biraz daha pet ver bak, gerçekten göndereceğim dedim. Sonra birkaç tane daha, bir iki üç tane e, e, legendary pet verdim. Sonra gittim birkaç gün daha bekledim. Bir ay iki ay oldu. Hala Robux göndermedi. Bir baktım arkadaşlıktan atmış. Ben dedim scammer çıktı. Tüh dedim. Ee, sonra bir gün geldi gene. Merhaba, hatırladı mı ben diye böyle güldü. Gülen emoji attı. Hasta emoji attı. Arkadaşlar kapıyı kapadım çünkü babamlar gelip duruyordu. Her neyse devam ediyoruz şu ana. Bu gerçekten bu olaylar yaşandı, bana inanabilirsiniz. Yani gayet şey oldu böyle. Sonra bir gün geldi. Hatta bugün geldi, ben Brookhaven'dayım. Brookhaven'daydım ama erkek olan diye böyle kankam eski yani kankam var ya. Geldi dedi. Beren eski dostum. Ne haber, ne zamandır görüşmüyoruz bilmem ne bilmem ne. Ben de dedim ee, iyi sen dedim. O da ee, işte ne demişti? İyiyim ben de. Ee, artık Robux'um oldu kanka diyor. Sevin diyor. Ben dedim ne sevineyim ben? Benim mi oldu Robux'um dedim. O da ne alaka kanka dedi. Ben de asıl sana ne alaka falan dedim. Sonra benim yeni kankam var, eski dostum. Eski kankam falan dedi. Sonra da e, gitti bir de o yeni kankamla benim WhatsApp hesabımla onun benim numarası var dedi. Hatta bu şu an anlattığım bugün yaşandı şeyde e, Brookhaven'da. Yani böyle o zaman çok moralim bozuldu benim böyle e, böyle kalbim şey oldu böyle, ne bileyim kalbim böyle yavaşladı sanki, biraz hızlandı böyle. E, böyle nefes alamadım. Bir şeyler oldu. Hastaneye gitmedik. Hastanede olmadım ama yani gerçekten çok şey oldu. O zaman böyle gayet moralim bozuldu. Ya yürü git kanka, ben seninle kanka manka olmam bir daha dedim. O da eh sen bilirsin dedi. Gitti. Yani İşte öyle oldu. Sonra böyle bir dünyada insanlık kalmadı arkadaşlar. Hiç, siz hiç böyle şeyler aramayın böyle. Nazik insanlar aramayın. Vallahi hiç kalmadı öyle insanlar. Siz merak etmeyin. Yani hiç şey yapmayın. Hiç aramayın öyle şeyler. Dünyanın sonu bitecek sanırım. Böyle iyice geldiler gittiler insanlar. Ee, bir de beni eski dostum diyerek üst üste arkadaşlıktan attı beni. İki tane hesabı vardı, onunla arkadaş arkadaştık. iki üç tane hesabı vardı, onlarla arkadaştık biz. Onun TikTok hesabı vardı, ondan takip ediyordum ben onu. Ama TikTok sildim. Gıcık oldum kıza. Ne güzel dostluk biz eskiden dostluk, en iyi dostluk yani. Şimdi geldik düşmanlığa geldik yani. Böyle. Arkadaşlar aman aman dikkat edin. Sakın böyle insanlara güvenmeyin. Hadi bay bay. Duyur bu kadar.